Hər kəs salam. Satda quşları göstərəcəm bu gün. Dəstdə yolşan kuyruqludur. 10 manata satıram bunu. Kuyruğunun altı yolşan kuyruqludur. Ağ ağ deyil, qara deyil kuyruğunun altı. Maye olmalıdır, susulmaz. Ki matson. Bu baxın, qaradır. Üstündə bir dənə ağ nişanı var. rider can bu. Ne çay. 17-18 çıktı. Adam lalağı. Bu da tutulmadı. bu ne şey? Ulusa gelmek. kuşu. 15 Mart'a değil. Yüzde indirim Veya Değerli sərbənda 10 manata deyirəm balad 4 saat 5 saat çur. Sür. Bir ay da çurmuşam. Bu çağ quşların balaları. Gerçəyi olmalıdı. Bu da son qiymət, sondur. Sıra YEs ayar bu da 7 saat 8 saattir 4 Mart'a döndü 4 Mart'a döndü da 18 çift tükdü Sağ olun. Bugün kadar sana bağlı olur.